Herkese tekrar merhaba. Ben öğretmen Kutlay Akdogan. Bu dersimizin ikinci videosuna başlıyorum arkadaşlar. Bir önceki dersimizde ekranda görmüş olduğunuz gibi bu parçamızın iki boyutlu olarak iki görünüşünü oluşturduk. Ön görünüş ve üst görünüş. En sonda hatırlarsanız bu üst kısımda bir kısmi kesit alarak işi birinci videoda tamamlamıştık. Şimdi gelelim buradaki ölçüleri vermeye. Ölçüleri vermek için öncelikle ölçü ve yazı katmanına geçiyorum. Şimdi 23 çaplı bu delik ölçüsünü vereceğim arkadaşlar. Bu delik ölçüsünü burada verdim. Çünkü iç deliği gösteren bir ölçü olması dolayısıyla burada verilmesi lazım. Burada verilebilir mi? Ama tercih burada olması lazım. Doğrusal bir ölçü olduğundan Annotation'dan Linear Dimension'ı kullanıyorum. Linear Dimension'ı aldım. Bu noktayla bu noktayı seçtim ve 23 ölçüsünü belirledim. Fakat 23 ölçüsünün başında çap sembolünün olmasını istiyorum. Bu sembolü çıkartmanın pratik yolu da sol tuşa tıklamadan önce sağ tuşa tıklıyorsunuz. Buradan mtext komutunu çalıştırıp yukarıda açılan mtext panelinden sembollere geliyorsunuz. Sembolleri açtığınızda diameter çap sembolünü buraya ekliyorsunuz arkadaşlar. Ekleme yaptıktan sonra ise Close Text Editor ile bu pencereyi kapatıyoruz. Şu an ölçümüzü uygun bir yere bırakabiliriz. Burada sol tuşa tıklayıp bıraktım. Ölçünün kenardan mesafesi teknik resim kurallarında bellidir. Ben AutoCAD'de göz kararıyla bunları yapmayı daha uygun görüyorum. Bu ölçü kenara çok yakın, çok uzak olmayacak. Yaklaşık 10 milimetre göz kararıyla söylüyorum tabi. Bir mesafede olması lazım. Neyse. Şimdi devam edelim arkadaşlar. Yine doğrusal ölçülendirme aracımızda 30'u 8 ve 11 ölçülerini verelim. Yani yine Linear Dimension'ı kullanacağım. Önce 30 ölçüsünü veriyorum. Yine uygun mesafede bıraktım. Enter'la tekrar Linear Dimension'ı çalıştırdım. Buradan önce 8 ölçüsünü tekrar Enter'a bastım. Ve daha sonra da 11 ölçüsünü yine uygun aralıklarda bırakıyorum.
Ön görünüşümüzün arkadaşlar ölçüsü tamam. Üst görünüşü ekranıma yaklaştırdım. Üst görünüşte öncelikle yine Linear Dimension'la 10, 15, 56 ve 20 ölçülerini verelim. Linear Dimension aldım. Öncelikle 20 ölçüsünü veriyorum. Yine uygun bir mesafede. Enter'a bastım. Linear Dimension tekrar çalıştırdım. Kenarla bu merkezi gösterebiliriz veya bu ucu gösterebiliriz. 10 ölçüsünü şu şekilde verdim. Şimdi Linear Dimension'la 15 ölçüsünü eksen çizgilerinin ucuna tıklayarak veriyorum. Şimdi bu 15 ölçüsünün 10 ölçüsüyle aynı hizalı olmasını istediğimden şunu yapacağım arkadaşlar. 15 ölçüsünün soldaki okunu 10 ölçüsünün okuyla ilişki biçimde çakıştırdığımda aynı hizalı olacaktır. Daha sonra diğer ölçümüzü verelim. Linear Dimension'ı çalıştırdım. Bu kenardan eksen ucuna kadar 56 ölçüsünü de buradan verdim. Şimdi geldik arkadaşlar yarıçap ve çap ölçüsü. Çapımız 38, yarıçapımız 5 olan iki ölçümüz var. Önce yarıçap ölçüsü için görüntüyü büyüttüm. Buradaki ölçü grubundan radyüsü aldım. Buradaki yaya tıkladım. Çizgiyi kesmeyecek biçimde bu yarıçap ölçüsünü şöyle dışarı çıkarttım arkadaşlar. Burası tam daire olarak gözüktüğünden dolayı yarıçap ölçüsü vermek mantıklı olmaz. Çap ölçüsü vermek lazım. Yine buradan diameter çap ölçüsünü aldım. 38 çap ölçüsünü yine uygun bir biçimde verdim. Böylece iki görünüşümüzün ölçülerini de tamamlamış olduk. Şimdi geldik sıraya arkadaşlar izometrik perspektif çizimine. İzometrik perspektif çizebilmek için önce birkaç ayarı yapmamız lazım. Şu an imlecime baktığınızda iki boyutlu çizim yapabilecek bir düzlemdeyim. İki boyutlu bir düzlemdeyim. İzometrik perspektif düzlemine geçebilmek için klavyemden OSNAP yazıyorum arkadaşlar. Bu ekran bize yabancı değil biliyorsunuz. Buradaki kenetleme modlarını daha önce kullanmıştık. Bize burada lazım olan şey Snap and Grid sekmesi. Burayı açtığımızda sol altta Snap Tip biçiminde iki boyutlu çizimler için Rectangular Snap, izometrik perspektif çizimler için ise izometrik Snap seçeneği var. Biz buradan izometrik Snap seçeneğini seçip OK dediğimizde imlecimize baktığınızda artık izometrik perspektif ortamında olduğumuzu görüyoruz.
İzometrik perspektifi arkadaşlar daima 3 yüzeye kullanabilirsiniz. Yüzeylerden bir tanesi imlecimize baktığımızda bu şekildedir. Bu genellikle sol yandan bakış ve çizim içindir. Diğer düzleme geçebilmek için klavyeden F5 tuşunu kullanıyoruz. Bakın bu da yatay düzleme çizim yapabilmek için bir konum veya pozisyondur. Yine F5'e bastığımda ise bu da önden bakış veya ön düzleme bir çizim yapabilmek için uygun bir pozisyondur. Bu şekilde klavye ile F5 ile arkadaşlar düzlemler arasında geçiş yapabilirsiniz. Şimdi perspektif çizimine ben tabandan başlayacağım. Tabanı daha önce iki boyutlu çizimden hatırladığımız gibi toplam genişlik 75 mm idi. Toplam genişlik 75'ti. Derinlik ise 38'di. Yani bu taban için 38'e 75'lik bir dikdörtgen çizmem lazım. Çizim yaparken orto modunuzu açın. F8'de veya buradaki sembolle. Ve buradan kalın katmanına geçiyorum. Line komutumu aldım. Şöyle uygun bir yere 75'lik bir doğru çizdim. 75 enter. 38'lik bir doğru çiziyorum. 38 enter. Aşağı yönlü çevirdim. 75'lik bir doğru çizdim. Kalan kısmı AutoCAD'in kapatması için buradan close seçeneğini seçtim. Böylece tabanı oluşturduk. Şimdi arkadaşlar şuradaki 8 milimetrelik yüksekliği ya da derinliği oluşturabilmek için, yani bunu 3 boyutlu gibi gösterebilmek için, bu arada perspektif resimler gerçek anlamda 3 boyutlu resimler değildir. 3 boyutlu gibi gözüken resimlerdir. Gerçek 3 boyutlu resimler katı model çalışmalarıdır. Onlar farklı konular arkadaşlar. Bu 8 yüksekliğini verebilmek ve 3 boyutlu gösterebilmek için ben bu dikdörtgenimizi yukarı doğru 8 mm kopyalamam lazım. Kopya aracını aldım. Şöyle pencere açarak dikdörtgenimin tamamını seçtim. Enter'a bastım. Herhangi bir noktada dikdörtgen üzerinde bir referans noktası seçiyorum. Ve imlecimle yukarı doğru taşımaya çalışıyorum. İmlecimle yukarı doğru taşıyamıyorum. Sebebi F5'e basıp düzlem değiştirmediğimden. F5'e bastım, düzlem değiştirdiğimde şu an yukarı doğru gidebildiğini görüyorum. Bu şekilde bir miktar yukarı itip klavyeden 8 yazıp Enter'a bastım. Tekrar Enter ile komuttan çıktığımda böyle üst üste bir kopya oluşturduk. Line komutuyla ben bu uçları arkadaşlar birleştiriyorum. Tekrar line komutunu çalıştırdım.
Tekrar line komutunu çalıştırdım. Bu uçları birleştirdim. Arka ucu birleştirmeye gerek yok. Onlar zaten gözükmeyen kenarlar olarak kalacak veya silinecekler. Bu aşamadan sonra arkadaki bu silindiri çizmeye başlayacağım. Silindirin tabanını önce oluşturacağım. Çap 38. Çizime burada başlamadan önce yardımcı bir çizgi kullanmak istiyorum bu perspektif resim için. Bu çizginin midpoint'inden, yani orta noktasından sola doğru 38'in yarısı olan 19'luk bir doğru çiziyorum. Tabana, yani yataya çizim yapacağımdan klavyemden F5'e basarak imlecimin pozisyonunu yatayda çizim pozisyonuna getiriyorum. Şimdi burada arkadaşlar izometrik perspektif resimlerde daireler elips komutuyla çizilir. İzometrik perspektifte daireler elips komutuyla çizilir. Elips komutları draw komutlarının içerisinde burada mevcut. Fakat buradaki özellikleri ben çok sağlıklı bulmuyorum. Bunun yerine şunu kullanacağım ben. Elipsin klavyeden kısa yoluyla elips komutunu çalıştıracağım. Klavyeden elipsin kısa yolu arkadaşlar EL, yani L. Bakın L yazdığımızda burada elips komutu çıktı. Buradan çalıştırıyorum. Elips komutunu çalıştırdığımda elipsin alt seçeneklerinden bir tanesi olan isocircle'ı görüyorum. Isocircle demek izometrik daire çizmek demek. Yani elipsin alt komutu olan isocircle izometrik daire çizmek demektir. Bunu seçiyorum. Şimdi benden merkez istiyor. Bu çizginin ucunu merkez olarak seçtim. Şimdi de elipsimin yarıçapını istiyor. Biliyorsunuz 38 çaptı. 19 yarıçap olarak ben bunu yazıp Enter'a basıyorum. Bu aşamada şu arkada göremeyeceğim iki çizgiyi ve bu yardımcı olarak kullandığım bu çizgiyi silgimle siliyorum arkadaşlar. Ve elipsimin şuradaki çizgiyle kesişen kısmında bu diyorum. TR Enter Enter ile pratik budama işlemine girdim. Burayı da şimdilik budadım arkadaşlar. Şimdi bu elipsin toplam boyu, daha doğrusu bu silindirin toplam boyu 30 milimetreydi ama ben kademe kademe gideceğim. Bakın şurada da bir elips var aslında, bir kısmı gözüken. Bu elipsin yüksekliği de 8 milimetre. Yani şunu yapacağım. Bu elipsi 8 milimetre yukarı kopyalayacağım. Kopya aracımı aldım. Bu elipsi seçtim. Enter'a bastım. Merkezden yukarı doğru gitmek için F5'e bastım. 8 yazıp Enter dedim. Enter'la çıktım.
Burada bunu oluşturduk. Daha sonra bu elipsin bir kopyası da burada var. Görüyorsunuz. Tamamını göremesek de. Bu mesafe ne kadar arkadaşlar? 3 milimetre. Yani tekrar kopya aracını aldım. İkinci elipsimi seçiyorum. Enter'a bastım. Merkezini etrafında gezerek buldum. Yukarı doğru 3 yazıp Enter'a bastım. Bu kopyasını da oluşturdum. Ve daha sonra toplam yükseklik olan 30 milimetrelik kopyayı oluşturmak için yine kopya aracını aldım. En alttaki elipsi seçtim. Enter'a bastım. Bunun merkezini seçip yukarı doğru buna toplam 30 değerini veriyorum. Enter'a bastım. Böylece 4 adet elipsi çizmiş oldum. Şimdi arkadaşlar bu aşamada buradaki kopyaladığımız elipsleri şurada görmüş olduğunuz doğruyla birleştirmemiz lazım. Bunun için bu kısmı biraz büyüttüm. Line komutumu aldım. İlk elipsin sağından kuadrant ilişkisini yakaladım. En üstteki elipsin de yine sağından kuadrant ilişkisini yakalayarak bir doğru çizdim. Bunun aynısını sol tarafta da yapmak istiyorum. Tekrar line komutumu aldım. İlk elipsin solundan kuadrant, son elipsin solundan kuadrantla bu line'ı çizmiş oldum. Şimdi burada arkadaşlar böyle çizgiler iç içe geçtiği zaman, birçok çizgi oluştuğu zaman kafa karışıklığına yol açabiliyor. Bu yüzden çiziminizin belli aşamalarında budama ve silme işlemlerini yaparsanız çizimi daha sadeleştirmiş olursunuz. Görmek istediğiniz yerde daha net biçimde görebilirsiniz. Ben bu aşamada şöyle bir hemen baktığımda şu sağdaki çizginin sağında kalan kısımlar artık benim işime yaramayacak kısımlar. O yüzden bu kısımları budayacağım ve daha sonra sileceklerimi sileceğim. Pratik budama işlemine giriyorum. TR Enter Enter diyorum. Bakın şöyle büyüterek yaklaşıyorum. Bu dikey çizginin sağında kalan bu çizgiyi budadım. Şöyle büyüterek yaklaştım. Burayı budadım. Bu ikisini budadıktan sonra buradaki atığı da yine silgimle siliyorum arkadaşlar. Böylece kısmi olarak da olsa görüntümü sadeleştirmiş oluyorum. Yine ben burada biliyorum ki şu arkadaki bu çizginin bir kısmı benim şu an görüş alanım arkasında kaldığı için bu gidecek. Yine TR Enter Enter'la bu çizginin şuradaki kısmıyla bir budama işlemi yaptım. Burada budamaya gerek yok. Silgimi alıyorum. Bu çizginin içeride kalan bu kısmını bu kısmını yine budayıp sildikten sonra bir miktar daha sadeleştirme işlemi yapıyorum.
Tabii bu işlemleri yaparken biraz da teknik resim ve görünüş algılama bilgimizin, becerimizin olması lazım. Şimdi resmimize baktığımızda arkadaşlar şu kısmı da şu yükseltiyi de 3 milimetrelik yükseltiyi de bir oluşturalım. Dikkat ederseniz bunun ölçüleri 20 milimetre. Şu yatay ölçü. Önce bununla başlayacağım. Sizin anlamanız için de bu kalın katmandaki rengi şu an renk farklılığını kullanarak anlatmaya çalışacağım. Örneğin burada şu şekilde bir renk kullanacağım. Line komutunu alıyorum arkadaşlar. F5'e basarak yatay düzlemli bir pozisyona geçiyorum. Bakın buradaki orta noktayı, midpoint'i yakaladım. Bu genişlik 27, yarısı olan 10'u sağa doğru çektim. 10 yazıp Enter'a bastım. Buraya da bu tarafa da arkadaşlar şu silindirleri düzeltiyorum. Elipsleri kesinceye kadar uzunca bir daire çizdim. Sola doğru toplam boyu olan 20 kadar değer girdim. Tekrar bu tarafa geldim. Buradan nearest'ta, hani en yakın değer olan ilişkide tıkladım ve bu uçla kapattım. Yani bu renkte farklılığı görebiliyorsunuz. Şimdi buranın yüksekliği daha önce anlattığım gibi 3 milimetre idi. Ben bunu yukarı yine kopya aracıyla 3 milimetre kopyalayacağım. Kopya aracını aldım. Bu çizgileri seçiyorum. Enter'a bastım. Bir referans noktası seçtim. F5'e bastım. Yukarı yönlü arkadaşlar. Çevirdim. 3 yazıp Enter'a bastım. Tekrar Enter'a bastım. Komuttan çıktım. Şimdi şu uç kısımları yine line'la birleştirelim. Tekrar line aldım. Bu uç kısmı birleştiriyorum. Evet. Bunları birleştirdikten sonra bir şeyden çok eminim ben burada. Şuradaki çizgi benim görüş alanım dışında olduğu için gözükmeyecek. Hemen peşin peşin kafamı karıştırmasın diye bunu kaldırıyorum. Hatta bu aşamada şuradaki budama işlemini de yapalım. Görüyorsunuz burası boş. Bunun için buradaki çift çizgileri kaldırmamız lazım. Budama yapabilmek için. Değilse budama yapamayacağız. Öncelikle silgimi alıyorum. Buradaki bu sarımtırak çizgileri siliyorum. Şimdi budama komutuna giriyorum. TR, Enter, Enter. Bu kısımları arkadaşlar budadım. Renkleri daha sonra değiştiririz. Şimdi şu alttan tekrar bir budama mantığıyla devam edelim. Bu en alttaki elips bu dikdörtgen prizmanın içinde kaldığından bir kere bu gözükmeyecek arkadaşlar. Budayarak burayı bir sadeleştirelim. TR, Enter, Enter'la en alttaki elipsi bu uçtan ve burada da bu uçtan şimdilik buduyorum. Fazlasını Bir silelim arkadaşlar. Burası hiç gözükmeyeceği için bunu ve bunu sildim. Yok. Diğer kısmı fazla sildik. Hemen düzeltiyorum. Şu kısmı sileceğiz. Bu kısmı siliyoruz. Bu kısmı da budamamız lazım. TR Enter Enter ile budayıp kalanını sileceğiz. Çünkü bu kısım bize lazım olacak. Şu fazlalığı da yine silebiliriz. Böyle yine bir kısım daha almış olduk arkadaşlar. Hemen şuradaki ara kesitle olan bu kenarı oluşturmak için yine bir budama işlemi yapıyorum. TR Enter Enter bu uçtan ve bu uçtan tıklayıp bu kenarı oluşturuyorum arkadaşlar. Şimdi şu arada bu arada bir dikey kısım var. Yani şu yüzey oluşturmak için. Bunun için line'ı alıyorum. Bu kesişen yerden yukarı doğru bir miktar doğru çiziyorum arkadaşlar. Bu doğrunun üstteki şu kalan yay kısmını sağda budamam lazım. TR Enter Enter, yani bu doğrunun bu kısmını budadım ve bu kısmını da silersek tamamı işimize yaramaz. Yine budama işlemimiz var. TR Enter Enter ile bu tarafta kalan şuradan bir budayalım şimdilik arkadaşlar. Ve silgiyle bunun fazlasını şimdi yanlış yerden galiba budadık. Evet. Şu son budama işlemini Ctrl Z ile geri aldım. TR Enter Enter ile bu çizginin, evet, burada almışız. Doğru. Şu kısmı siliyoruz. Budamadan sonra. Yine biliyorum ki arkadaşlar bu sarı çizgilerinde bu içte kalan kısımları budanacak. TR Enter Enter. Önce bu ucu budadım. Daha sonra bu parçaları budadım. Bu yayında altta kalan bu kısmını yine biz göremeyeceğiz. Buradan budayarak koparttım. Buradan da yine arkadaşlar şu an buduyorum. Ve fazlalıkları şu an bir silip ekranı rahatlatmak lazım ya da çizimi rahatlatmak lazım. Yine bu iki çizgiyi de sildim. Şuradaki fazlayı kaldırdım. Şurada bir budama işlemimiz daha var. TR Enter Enter bu kısmı da budadım arkadaşlar. Silgiyle içeride kalan fazla kısmı da sildim. Biraz daha rahatladı. Şu arka kısmın silinmesi lazım. Bu yayın artık gözükmeyeceğini biliyoruz. Bunu da kaldırdık. Ve Şu elipsimizin aslında biraz erken budandığını gördüm. Ona farklı bir çözüm bulacağım. TR Enter Enter ile öncelikle şu kısmı da bir halledeyim. Şuraya nasıl bir çözüm bulacağız? Buraya arkadaşlar şu açıklık için Modify'den Lengthen komutunu çalıştırıyorum. Buradan dinamikle daha önce bunu bir uygulamamda kullandım. Bu yayın ucunu şöyle teğet oluncaya kadar uzatıyorum. Evet. Budama işlemleriyle şeklimizi bu hale getirdik. Şimdi hepsinin renginin beyaz olması için artık Match Properties'i aldım. Beyaz rengi seçtim ve tamamında beyaz olması için seçimimi yaptım. Şimdi arkadaşlar buradaki üstteki deliği oluşturacağız. Çapı 23 olan deliği. Önce F5 ile pozisyonumu yatay konumuna getirdim. Ve elips için tekrar klavyeden L Enter ile isocircle seçtim. Bu merkeze tıkladım. Çap 23 olduğu için direkt çap değerini gireceğim. Diametri seçtim. 23 yazdım. Enter'e bastım. Burada bir iç delik kavramı var teknik resimde ama şu an burada iç delik gözükmeyeceği için bunu bu konudan atıp video süremden çalmak istemiyorum. Hemen hızlı biçimde şuradaki yuvayı oluşturmak istiyorum arkadaşlar. Bu yuvanın ölçülerini biliyoruz. Kenardan 10 mm, eksenler arası 15 ve yarıçap 5 olan bir yuva. Bunun için şu görüntümü büyüttüm. Önce yardımcı çizgi olaraktan line komutunu aldım. Şuradaki orta noktadan sağa doğru 10 mm'lik bir yardım çizgi çiziyorum. Ve buraya uca yarıçapı 5 olan elips çizmek için L yazdım, Enter'a bastım, isocircle seçtim. Bu uca geldim. Merkez gösterdim. Yarıçapı 5 olarak giriyorum. Tekrar line'ı alıyorum. Yardım çizgi olarak bu uçtan tıkladım. Sağa doğru eksenler arası 15'ti. 15'lik tekrar bir doğru çizdim. Şimdi copy aracıyla bu elipsi seçtim. Bu merkezden uca kopyaladım. Şimdi arkadaşlar şu yardım çizgileri siliyorum. Bununla bunu sildim. Bu iki elipsi doğrularla teğet olabilecek biçimde birleştirmem lazım. Burada izometrik perspektif çizimi yaptığımızı bilin. Bunların daire olmadığını, elips olduğunu bilin ve işin zorluğunu görün. Hangi yöntemlerle bunları teğetmiş gibi birleştireceğimizi de lütfen dikkatle dinleyin.
Evet sevgili arkadaşlar, ders anlatırken baktım kelimeler ağzımda yuvarlanmıyor. Bir çaya ihtiyacım varmış ve şu an çayımı içtim, biraz daha sesi düzelttik diyebilirim. Evet, buradaki sıkıntıyı bir daha anlatıyorum. İkisi de elips ve teğet olabilecek biçimde bunları doğrularla birleştireceğim. Bir hayli sıkıntı var. Bunları nasıl aşacağız arkadaşlar? Öncelikle line komutunu alıp burada teğet noktalarına baktığımda teğetler ya uygunsuz yerde çıkıyor ya da çıkmıyor. Öncelikle şu metodu ya da yöntemi deniyoruz. Rastgele herhangi bir yerden, diğerinde de herhangi bir yerden arkadaşlar bir doğru çiziyoruz. Bunu siliyoruz ve tekrar çiziyoruz. Teğet noktalarını bulmuş muyuz? Bakın burada şu an bulduk. Tangent yazıyor. Tanjant. Teğeti bulduk. Ve burada da bulduk. Bu bir yöntem. Eğer çizip sildiğiniz halde bu çıkmıyorsa o zaman klavyeden pellips komutunu kullanıyorsunuz. Pellips komutu elipsin üzerinde farklı yakalama noktalarını oluşturan bir elips yöntemi. Bunun iki ayarı var arkadaşlar. Pellips komutunu çalıştırdığımda 0 ve 1 değeri var. Bunu 1 yapın. Enter'a basın. Tekrar line komutuyla deneyin. Olmayabilir, bakın burada yine teğetlik olmayabilir. Pellips'te kullandım. Ne yapıyordum? Rastgele yine bir doğrular çiziyorum. Bunlar teğet midir değil midir ben de bilmiyorum şu an. Siliyorum. Line komutunu aldım. Tekrar deniyorum. Bakın şimdi teğet noktasını gözüktü. Burada teğet noktası gözüktü. Siz de bu iki şekli deneyerek arkadaşlar bu şekilde birleştirme yapın. Aksi takdirde gerçekten son derece zor durumlara düşebiliyoruz. Evet, bu zorlu dönemeci atlattıktan sonra hemen trim komutuyla budamamız gereken yerlere buduyoruz. TR, Enter, Enter. Evet, bu kısmı da oluşturduk. Arkadaşlar izometrik perspektif resmimiz de tamamlandı. Hemen şu renkler için Properties'ten Match Properties, beyaz rengi seçtim. Tamamını beyaza çevirdim. Şimdi geldik arkadaşlar izometrik perspektiflerin ölçülendirilmesine. Fakat video süreme bakıyorum, 27 dakika olmuş. Ölçülendirmeyi yüzeysel geçmek istemiyorum. Buradaki bazı ayrıntıları anlatmak istiyorum. O yüzden bu kısmı da 3. videoya bırakıyorum. Bir sonraki dersimde görüşmek üzere, hoşça kalın.